Modelimizde üç tane parça kaldı. Şimdi onları çizip bitireceğiz modelimizi. Küre var ve iki tane simitimiz var. Buna bu aynı zaten kopyalayacağız. Bir de küremiz var. Şimdi geliyoruz komutlarımızdan küre diyeceğiz. Çapını ve noktasını belirliyoruz sadece. Örneğin şurada olacak diyoruz ve yüksekliğini belirliyoruz. Ne kadar olacak? iki yüz elli dedik örneğin ve enter dediğimizde bunu oraya oluşturdu. Bakın merkez noktası burası olduğu için yüz yirmi beş aşağı yüz yirmi beş yukarı olmuş oldu. Şimdi ben bunu yukarı doğru almak istiyorum. Ne kadar yukarı alacağım? Hemen yazalım. Şöyle yapalım. Seçtik. Yukarı doğru iki yüz elli milimetre alacağım ya da iki yüz milimetre. Enter dediğimizde birazcık da alacağımızı görüyorsunuz. Yukarı doğru yine iki yüz dediğimizde çok çıktık. Hemen şöyle indirelim. yüz elli indirdik ve parçamız burada oluştu. Şimdi şöyle üç D orbitte çevirerek parçamızı yerleştirebilmemiz mümkün. Geldik, tıkladık. Şöyle sağa doğru alacağız. Şey sola doğru pardon. Ne kadar? yetmiş milimetre aldık. Ve yukarı. Yukarı doğru ne kadar alıyoruz? elli milimetrede şöyle yukarı aldığımızda parçamız yerine yerleşmiş oluyor. Ölçüsü çok büyükse eğer şuradaki kenarlarındaki noktalardan büyütüp küçültebiliriz. Geldik, tıkladık. Şuna bakın, içeri doğru çekebiliyoruz. Bu şekilde küçülttük veya büyüttük. İstersek de ölçü gireriz. elli milimetre küçült dedik. Şimdi bakın üç D orbitle gene yerleştireceğiz. Aşağı doğru aldık. elli milimetre ve parçamız buraya yerleşmiş oldu. Çok az daha şöyle elli milimetre alırsak parçamız tamam. Sıra geldi şuradaki simitlere. Hemen geliyoruz. Kürenin bir altındaki seçeneğimiz, yani iki, üç altındaki torus. Yerini belirliyoruz. Yerini belirlemeden önce şöyle bir çizgi çizelim. Şuradan şuraya tam ortasında oluşsun. Torus dedik. Nokta belirliyoruz. Şuradan başlayacağız. Ne kadar çap olsun? yüz milimetre dedik. Enter. Kalınlık ne kadar olacak? yirmi milimetre enter dediğimizde de bunu oluşturduk. Bakın ne yaptı? Gene yarısı burası oldu. Yukarı doğru almamız lazım. Ne kadar? yirmi milimetre dersek burası oldu. üç D orbitle çevirelim. Ve kopyalayacağız. Geldik, bunu seçtik. Copy enter dedik. Şu noktayı şu noktayla çakıştıracağız. Enter dediğimizde bunu da buraya yerleştirdik. Çift tıklayarak rengini değiştireceğiz. Son yapacağımız işlem. İkisini birlikte seçtik. Hemen renk atalım. Yeşil dedik. Şey, sarı dedik pardon. Ve modelimiz bitti. Burada renklendirmemiş üç dört tane parçamız var. Hatta beş tane. Bunları da renklendirmek istiyorsak üzerine tıklayarak renklerini şöyle düzenleyebiliyoruz. Buradaki renkleri kullanabileceğimiz gibi Select Color bölümüne gelerek farklı renklerde örneğin bunun gibi kullanabilmemiz mümkün. Bunu karşı tarafa atmak istiyorsak da özelliklerini bunu Enter dedik. Buna ve bunu atladık ve bitti. Gördüğünüz gibi üç D komutlarını kullanarak modellerimizi böyle oluşturuyoruz AutoCAD iki bin on üçte.